Herkese merhaba arkadaşlar, bu videoda bir sınav öğrencisinin acaba uyku düzeni nasıl olmalı sorusuna yanıt bulmaya çalışacağız. Birçok öğrenci bu soruyu çok sık soruyor. Hocam uyku düzenimi bir türlü kuramıyorum, bir türlü uyuyamıyorum, verimli uyuyamıyorum gibi şikayetlerde bulunuyorsunuz. Bu soruya direkt bir yanıt vermek gerçekten çok zor arkadaşlar. Çünkü işin içinde çok fazla detay var. Uyku başlı başına aslında bilimsel bir araştırma konusu. Uyku uzmanlığı diye bir alan bile var. O yüzden de bunun üzerine bir çalışma, bir araştırma süreci içine girmem gerekiyordu. Uzun bir araştırma yaptım. Birçok videoyu izledim. Mümkün olduğunca piyasadaki bütün videoları kapsayacak ve orada olmayan, oralarda olmayan ve bilimsel makalelerde geçen, araştırılmış, sonucunda verim elde edilmiş bilgileri bu videoda sizlerle paylaşıyor olacağım. Bu araştırma sürecinde arkadaşlar öğrendiklerimi ben de hayatıma tatbik etmeye çalışıyorum. Ve gerçekten de arkadaşlar uyku kalitem arttı. Bunu gerçekten hissediyorum. Ve günlük işte uyuklama hallerim azaldı. Bir bileklikle de ben uyku düzenimi kontrol ediyorum arkadaşlar. Şöyle size de hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar, daha önceleri bu bilekliği kullanıyordum ben. O kullandığım dönemlerde işte seksen seksen beş aralığının üzerine hiç çıkamıyordum. Sonrasında bu bilekliği kullanmayı bıraktım. Uzun bir süre kullanmadım. Şimdi sadece uyku düzenim için geceleri yatarken genelde takıyorum. Arada yine gün içinde de yürüyüş yaparken kalp atışımı ölçmesi amacıyla da kullanıyorum. Ve son dönemlerde doksan dördün altına çok seyrek düştüm arkadaşlar. Bakın altı Mart doksan dört, derin uyku iki saat, hafif uyku beş saat. Hemen bir geri geliyorum. beş Mart yine doksan dört. dört Mart bakın doksan altı. Diyor ki kullanıcıların yüzde doksan dokuzundan daha iyi uyudunuz. Hemen bir geri geliyorum. O gün bilekliği takmayı unutmuştum. iki Mart'ta seksen yedi puana ulaşmışım mesela. bir Mart'ta doksan dört puana ulaşmışım. Yani genelde doksanın üzerine çıkmayı başardım arkadaşlar. Videonun başında arkadaşlar deneyimimi sizle paylaşmak istedim. Çünkü deneyimlenmiş ve sonucunda verim al-, alınmış şeyleri sizlerle paylaşıyorum. E tabii ki işin içinde bilim var. Bilimsel kanıtlarla da büyük oranda sizlere bu videoyu hazırlıyorum. Öncelikle uykunun önemi üzerine bir konuşalım bakalım. Uykunun önemi nedir sorusuna bir yanıt bulmaya çalışalım arkadaşlar. Bir kere uyku hayatımızın ciddi bir zamanını alıyor. Öncelikle bunu kabullenmemiz lazım. E düşünsenize elli yıl boyunca günde sekiz saat uyuduğumuzu varsayalım. Toplamda yüz kırk altı bin saat uyuyacağımız anlamına geliyor. Bu da elli yılın içinde yaklaşık on altı yıl gibi bir süreye tekamül ediyor. Düşündüğün zaman çok ciddi bir zaman dilimi. Ben bu sekiz saati eğer dört saate indirirsem, Yarı yarıya düşecek bu saat dilimi doğal olarak ve ben ömrüme artı sekiz yıl eklemiş olacağım düşündüğümüz zaman. Tabii daha az uyursak ömrümüze sanki yıl ekliyormuşuz gibi düşüneceğiz. Mantıksal olarak böyle. Daha az uyursak aslında zaman kazanmış olacağız. Evet doğru. Ama peki ne kaybedeceğiz? Yani işin bu kısmı gerçekten de çok trajik diyebilirim. Size bu noktada ilginç bir bilgi vereyim arkadaşlar. Az uyuyanların, yapılan araştırmalar sonucunda az uyuyanların erken öldükleri tespit edilmiş ve az uyumanın birçok hastalığa sebep olduğunu da araştırmalar bizlere gösteriyor. Bir araştırma özellikle çok dikkatimi çekti. İşte dünyada yaz saati, kış saati uygulamaları vardır biliyorsunuz. Günün azaldığı ve büyük bir kitlenin daha az uyumak zorunda, bir saat kadar daha az uyumak zorunda kaldığı bir dönem vardır. İşte o hafta diliminde kalp krizi oranlarının yüzde yirmi sekiz oranında arttığı tespit edilmiş ve bunun sebebi de bir saat kadar az uyuma şeklinde ifade edilmiş. Şimdi sizi ilgilendiren kısmından da bahsedeyim arkadaşlar. Az uyumak odaklanmayı azaltıyor, öğrenmeyi yine azaltıyor ve öğrenmenin kalıcı hale gelmesini de azaltıyor arkadaşlar. Bu kısımları da kesinlikle atlamamamız lazım. Yani size deniyor ki daha az uyu, zaman kazan, daha fazla ders çalış ve daha başarılı ol. Fakat daha fazlasını kaybediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığım araştırmalarda gördüm ki sadece aptallar sekiz saat uyur sloganının hiçbir bilimsel temeli yok arkadaşlar. Aksine bilim bize yedi saatle dokuz saat arasında uyumamızı telkin ediyor, ifade ediyor. Uyku tartışması yapılamayacak biyolojik bir gerçekliktir diyor. Hem sinir bilimci hem de psikolog Matt Walker. Kendisinin uyku ile ilgili çok güzel videoları var. Özellikle TED platformunda. Oradan izlemenizi sizlere öneriyorum arkadaşlar. Şimdi şu noktaya geleceğim. Bir öğrenci için en önemli şeyler nedir sınav yılında? Bu kısım bence çok önemli. Az önce de bahsettim. Odaklanma, anlık öğrenme ve öğrenmenin kalıcı olması. İşte bunu sağlayacak olan şey de doğru saat dilimlerinde ve doğru süreyle uyumak olacaktır. Uyku hem odaklanmayı arttırıyor, hem öğrenmemizi kolaylaştırıyor, hem de öğrenmeyi kalıcı hale getiriyor. Uyku gün içinde öğrendiklerimizi adeta bir bilgisayar gibi arkadaşlar bellekten alıyor, hard diske aktarıyor gece, gece boyunca. Çok iyi değil mi ya gerçekten? Siz uyuyorsunuz. Uyurken beyniniz gün içindekinden belki de daha fazla çalışıyor ve bazı işlemler yapıyor. Anılarımızı işliyor, öğrendiklerimizi kalıcı hale getiriyor. Aynı zamanda da zihnimizi temizliyor ve ertesi gün daha iyi öğrenmemize bir zemin hazırlıyor. Sinan Canan bir konuşmasında Öğrenmek istiyorsanız uyuyabildiğiniz kadar uyuyun diyor. Peki hocam kaç saat uyumalıyız sorusuna cevap verelim. Yapılan araştırmalar yetişkin birinin yedi ile dokuz saat arasında uyumasının gerektiğini ifade ediyor. Böyle bir sınır çizmiş. Siz burada tabii ki kendi saat diliminizi kendiniz bulacaksınız. Bu kısım çok önemli. Yani ben acaba kaç saat uyursam benim için yeterli geliyordur. Sınav yılındaki bir öğrenciyi düşünürsek siz kendinizin en alt sınırını, yani ben en az ne kadar uyursam benim için verimli saat budur şeklinde doğru saati bulup bulmanız lazım. Bu altı saat de olabilir, yedi buçuk saat de olabilir, dokuz saat de olabilir. Bunu bulduğunuz zaman süreç sizin için çok daha kolay olacaktır arkadaşlar. Ee, size şunu diyemem. Günde beş saat uyuyun hepiniz. Bunu diyemem kesinlikle arkadaşlar. Çünkü bu size zaman kazandırıyormuş gibi gözükse de belki de sizden çok daha fazlasını alıyor olabilir. Belki de öğrenme sürecinizi olumsuz etkileyecek ve aslında o kazandığınız vakitten çok daha fazlasını öğrenme sürecinizde harcayacaksınız. Ayrıca sınav yılındaki bu az uyku süreci belki de size yirmi beş yaşınızda bir kalp krizi olarak dönebilir. Buradan sonuç olarak şunu çıkarmak lazım. Az uyuyayım, daha fazla zamanım olsun demek aslında doğru bir akıl yürütme ve doğru bir sonuç olmayacaktır. Bu noktadaki önerim de arkadaşlar bu videoda sizlere bahsedeceğim maddelere uyarak öncelikle uyku kalitemizi arttıracağız. Az önce de dediğim gibi bizim en az alt sınırımız acaba nedir? Bunu bulup buna uygun bir şekilde çalışmalarımızı götüreceğiz. Şimdi ne kadar uyuyacağımızı tespit ettik, kaç saat uyuyacağımızı tespit ettik. Bunun bir saat dilimi de olmalı. Melatonin hormonu var arkadaşlar. Birçoğunuz duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Bu hormon araştırmalara göre en çok yirmi üç ile sabah beş arasında salgılanıyor. Özellikle yirmi üç iki saatlerinin çok daha fazla olduğu genel olarak tespit edilmiş. Bu hormon uyku uyanıklılık dengesini sağlayan ve birçok farklı faydası da olan bir hormon. Bazılarında bu hormonun salgılanma saatlerinde ve tabii ki doğal olarak da uyku döngüsünde farklılık olabileceği ifade ediliyor. Ama ben bununla ilgili yeterli bir bilimsel kaynak, bilimsel veri bulamadım işin gerçeği. Bu noktada yine size görev düşüyor arkadaşlar. Siz en verimli saat dilimlerinizi de bu noktada arayıp bulacaksınız. Lakin burada kritik bir nokta var. Siz bir sınava gireceksiniz ve sınavınızın saati herkes için aynı saat. on on beşte sınava gireceksiniz ve doğal olarak birçoğunuz sabah sekiz gibi büyük oranda kalkacaksınız. E bu akıl yürütmeyle ben olsam, öğrenci olsaydım şöyle bir sistemim olurdu en kötü ihtimalle. Gece birde en kötü ihtimal yatar ve sabah sekizde kalkardım. Yani sınava yönelik bir e, uyku düzenim olurdu ve sürece bu şekilde alışırdım. Yine tabii ki ama birçok kişi için uygun saatler akşam on bir ile sabah altı arası olacaktır. E, tabii ki on ile beş arası, dokuz ile dört arası gibi farklı saat dilimleri de bu noktada kullanılabilir. Fakat sanki tek sorun erken kalkamamaymış gibi sürece bakanlar var. Yani ben erken kalkamıyorum, o yüzden benim bütün verimim düşüyor, bütün gün çalışamıyorum gibi yaklaşan arkadaşlar var. Böyle bir sorunuz varsa, yani erken kalkamıyorsanız ve geç saatlere kadar çalışmanız gerekiyorsa o zaman yine burada minimal bir süreç belirlemek lazım. İşte gece mümkünse en geç ikide yatıp sabah ona kadar uyuyabilirsiniz. Elbette sınav anını az da olsa olumsuz etkileyecektir ama biliyoruz ki bu süreçte çalışmalarınızın verimli olması bir tık daha önemli. Evet, şimdi gelelim uyku kalitesini arttıracak tavsiyelerimize arkadaşlar. Bu kısımda özellikle, yani video çok uzun bir video olacak. Videonun daha da uzun olmaması için her maddeyle ilgili bilimsel kanıtlardan bahsetmeyeceğim. Bir, ortamınızın karanlık olması. İlk öneri budur arkadaşlar. Mutlaka karanlık bir ortamda uyumanız önerilir ve karanlıkta melatonin hormonu çok daha fazla salgılanır. Işık arttıkça bu hormonun salgılanmasının önünde bir engel ortaya çıkar. Bu hormonun salgılanabilmesi için en azından uyumadan yarım saat öncesinden itibaren teknolojik aletlerden mümkün olduğunca uzak durmakta yarar var. Mavi ışık diye bir şey var. Siz de biliyorsunuzdur. Ve bu mavi ışık melatonin hormonunun salgılanmasını engelliyor arkadaşlar. Artık hani telefonlarda bile bir mavi ışık filtresi var. Yani telefon size diyor ki ben filtreyi koydum, sen rahat rahat kullanmaya devam et. Sen rahat rahat takılmaya devam et. Aslında bize iyilik yapıyormuş gibi gözükse de bunun altyapısında kullanılmama korkusu olabilir benim anladığım kadarıyla. Bu filtre olsa da bunun etkisi çok çok düşük arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Uyuduğunuz odanın sıcaklığı da bu noktada önemli. Normal oda sıcaklığınızdan bir tık daha düşük olması genelde öneriliyor. İşte on sekiz ile yirmi bir derece arasında olması uygun görülüyor. Tabii ki birçoğumuzun evinde oda sıcaklığını ayır, ayarlayacak sistemler yok. Bu noktada benim önerim, yatmadan önce odanızın kapısını kapayıp bir camı kısa süreliğine açarsanız içerisi havalanır, serinler. E, bu şekilde uykunuzun da verimini az da olsa yükseltebilirsiniz. Ek olarak tabii ki sesli bir ortamda uyumak da veriminizi düşürür. Çünkü hani algılarımız çalışmaya devam ediyor. Her ne kadar siz o esnada uyusanız da kulak duymaya devam ediyor, göz görmeye devam ediyor. Yani organlar çalışmaya devam ediyor. İşte beden yine teması hissetmeye devam ediyor. O yüzden de sessiz bir ortamda uyumak faydanıza olacaktır. Müzik dinlemek veya gürültünün olması uyku kalitesini yine düşürecektir. Uyku döngüsü diye bir şey var arkadaşlar. Bundan da hemen bahsedelim. Genel olarak doksan dakikalık döngüler halinde biz uyuyoruz. Bu yüzden de uyku saatimizin doksanın katları, yani doksan dakikanın katları şeklinde olması öneriliyor. Uyandığımızda bu döngü sıfırlanıyor ve tekrar uyumaya başladığımızda en baştan bu döngü başlıyor. Buradan da şu sonucu çıkar, çıkarabiliriz aslında. İşte alarm çaldı, uyandık. Erteleme tuşuna bastık, erteledik.
Bir on dakikada uyumak üzere harekete geçtik. Ama uyandığımda o döngü sonlandı ve ben yeniden yeni bir döngü başlatıyorum. Bunu bir iki kere tekrarladığınızda arkadaşlar uyku sarhoşluğu diye ifade edilen, anlatılan bir durum ortaya çıkıyor. Uyku sarhoşluğu günün iki üç saati, dört saati boyunca odaklanmanızda, öğrenmenizde olumsuz etki ortaya çıkarabiliyor. E sizin gibi sınava hazırlanan öğrenciler için odaklanma ve öğrenme kısmı çok önemli. O zaman sizin erteleme davranışından mutlaka uzak durmanız gerekiyor. Uykudan en azından bir yarım saat, bir saat öncesinde arkadaşlar sosyal medyadan uzak durmak faydanıza olacaktır. Çünkü sosyal medya dopamin salgılanmasına da sebep oluyor. Dopamin ise melatonin hormonunun salgılanmasını engelleyebiliyor. Yani sadece tabii sosyal medya değil, sizde dopamin salgılanmasına, yani aşırı dopamin salgılanmasına sebep olabilecek her şeyden mümkün olduğunca yatmadan önce uzak durmanız faydanıza olacaktır. E gelelim kahve mevzusuna. Bu kısım benim için çok önemli. Çünkü sınava hazırlanan öğrencilerde şöyle bir yaklaşım var. Ben mutlaka sınav yılında deli gibi kahve tüketmeliyim. Bakın arkadaşlar, bu çok yanlış bir yaklaşım ve tavır. Sizin sınav yılında bol kahve tüketmeye değil, uyku kalitenizi arttırmaya ihtiyacınız var. Ve tespit edilen önemli bir veri var. Kahve tüketmek uyku kalitesini ciddi manada düşürüyor arkadaşlar. Yalnız gece uyuyamadınız, problemler oldu, çok yorgunsunuz gün içinde de. İşte bu noktada yapabileceğiniz bir tavsiye var. Barış Özcan'ın bahsettiği kahvuyku diye adlandırdığı bir uygulama var. Bunu deneyebilirsiniz. Kısaca özetleyeyim ne olduğunu arkadaşlar. Yorgun olduğumuz zamanlarda önce bir ılık bir kahve alıyoruz. Çok sıcak olmaması gerekiyor. Bunun sebebi şu: mümkün olduğunca kahveyi hızlı içmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde kahvemizi içeceğiz ve sonra yatış pozisyonuna geçeceğiz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika alarm kuracağız. Özellikle derin uykuya geçmememiz gerekiyor. Yani hafif uyku pozisyonunda kalmamız gerekiyor. Yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar kestireceğiz ve ondan sonra uyanacağız alarmla. Uyandıktan sonra kahve on beş yirmi dakikada etkisini gösteriyor arkadaşlar. Yani uyandığımdan itibaren de kahvenin etkisi ortaya çıkmış olacak. Hem uyku anında zihnim birazcık temizlenmiş olacak. Bu şekilde bana faydası olacak. Hem de kahvenin o ayıltıcı, uyandırıcı etkisini göreceğim. Bu şekilde dinç olma ihtimalim ortaya çıkacak. Ben de bunu yakın zamanda denemek istiyorum. Belki sizlerle de bir deneyim videosu bu konuyla ilgili paylaşırım arkadaşlar. E, sabah alarmlarınız abartılı yüksek sesler, böyle mehtaranlar olmasın arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Özellikle alarm çok yüksek sesle sizi derin uykudan uyandırdığında da bunun da yine zararları olabileceği ifade ediliyor. E, benim bu noktaya ek bir önerim daha var. Alarmı kendinizden uzak bir yere koyarsanız kalktığınızda yatma ihtimalinizi biraz daha düşürmüş olursunuz. Ama alarm elinizle uzanabileceğiniz bir yerde ise e, tabii ki böyle bir durumda e, erteleme davranışı veya yatma davranışı ortaya çıkacaktır. Tabii ki erteleme özelliğini açıyorsanız alarmın, yani bunu kapatabiliyoruz bazı telefonlarda.
Bunu kapatmanızı ben kesinlikle öneriyorum. Çünkü orada erteleme yazdığında büyük oranda elimiz oraya gidecek. Hatta dikkat edin, birçok telefonda o erteleme butonu daha büyüktür arkadaşlar. Daha rahat tıklanması için. İşte yatmadan evvel vişne kurusunun özellikle melatonin hormonu salgıladığı söylenir, tüketilebilir. Papatya ve melisa gibi çaylar içildiğinde de yine uyku kalitesinin artacağı ifade edilmekte. Kitap okumak tabii ki arkadaşlar çok faydalı olacaktır. Son yarım saat teknolojiden uzaklaşıp kitap okumak çok faydalı olacaktır. Düzenli olmak da uyku kalitesini çok arttırıyormuş. Yattığınız saat ve kalktığınız saat belli olursa vücudunuz buna alışıyor, beyniniz buna alışıyor. Doğal bir refleks geliştiriyor vücudunuz buna. Yine uykudan önceki üç saat boyunca hiçbir şey yememek, midenizin yattığınızda boş olması uykuya olumlu olarak yansıyor. Sırt üstü veya yüzüstü yatılmaması öneriliyor. İşte sağ tarafınıza veya sol tarafınıza yatar pozisyonda uyursanız çok daha iyi olacaktır. Özellikle iç organların hani şu kısımda sağ ve sola yattığınızda kaburgalar biraz genişliyor ve iç organlar biraz daha rahat içeride hareket edebiliyorlar. Ama sırt üstü veya yüzüstü yattığınızda sıkışıyorlar. Bir de insan ilk yattığı pozisyonda çok uzun süre kalıyor. Yani gece boyunca tabii ki sürekli hareket halindeyiz ama ilk pozisyon en uzun kaldığımız pozisyon. O yüzden sağ veya sol pozisyonda yatmak çok daha verimli oluyor. E, gün içinde hareketli olmak, işte spor yapmak yine uykuya fayda sağlıyor. Beslenme düzenimiz, işte bol kal- kalorili besinler tükettiğimizde uykumuzun kalitesi yine düşebiliyor. Tabii ki arkadaşlar stres kısmı da çok çok önemli. Özellikle stres ne yazık ki uyku düzenini olumsuz etkileyen etkenlerden bir tanesi. Sınav yılında bir sınav öğrencisi için belki de en kritik başlıklardan bir tanesi de bu olabilir. Stresinizi yönetmek üzerine çalışmalar yapmanız bu süreçte uykunuza da fayda, fayda sağlayacak. Gün içindeki veriminizi de doğal olarak arttıracak. Belki ileride bununla ilgili de sizler, sizlerle bir video paylaşırız. Özellikle yattığımızda uyuyamıyorsak inat etmememiz genelde öneriliyor. yirmi yirmi beş dakika uyuyamadıysak yataktan kalkıp farklı etkinlikler yapabiliriz ama yine teknoloji, bilgisayar gibi şeyler yerine işte kitap okumak gibi daha böyle yorucu olmayan etkinliklere zaman ayırmak faydanız olacaktır. Veya işte bir sınav öğrencisi olarak kalkıp hemen bir iki test atıp ondan sonra tekrardan yatabilirsiniz mesela. Evet, genel olarak videomuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi bilgileri aldınız. Uyku kalitesi öğrenmemizde çok etkili. Bence buradan en önemli çıkarmamız gereken ders bu. Tüm araştırmalar bu sonuca varmış benim gördüğüm kadarıyla. Ben de bir süredir en başta da dediğim gibi buradaki bazı maddeleri uyguluyorum ve deneyen birisi olarak da gerçekten verim aldım. Genelde geceleri gece lambası yakardım. Ondan vazgeçtim. İşte yatma saatimi mümkün olduğunca on bir altı şeklinde şu anda sistemlemeye çalışıyorum. Yine bunun da faydasını gördüm. Geç saatlerde yemek yiyordum mutlaka. Artık bunu da yapmıyorum ve gerçekten gün içinde daha dinç olduğumu hissediyorum arkadaşlar. Size aktaracaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize kaliteli uykular diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.